Arkadaşlar <laughs> bir video, bir telefon geldi ve videom yarım kaldı. Hemen buradan devam edelim. Köşeye kadar geldim. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Köşe dönüşüm iki zincir. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisinde üç tane daha ikili trabzan yapacağım. Ve artık bu görmüş olduğunuz üst tarafı kapatacağım. Buradaki her gördüğüm boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan yapacağım. Aşağıda göstermiştik ama ben akıllarda kalmasını istemiyorum. Ee, şuraya kadar geleyim. Buradaki bağlantıyı göstereceğim. Ee, sıra sonuna kadar geleyim. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın. Buraya kadar geldim. Artık köşeye geçeceğim. Zaten ilk kanadını oluşturmuştuk. Tığıma doluyorum. Köşenin içine üç tane ikili trabzan yapacağım. Çünkü artık motifimi kapatıyorum. üç tane ikili trabzan, iki zincir. Burada bir bağlantı noktamız var bakın. Tam burada ortada bir bağlantı noktamız var. İki zincirimi çektim. Bu boşluktan batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. İki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Tekrar köşeye batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde burayı da oluşturmuş oluyorum. Artık bundan sonra burayı kapatacağız ve aşağıda gösterdiğim gibi geleceğiz buradan. Bu şekilde böyle geldim, böyle motifleri birleştire birleştire döne döne ip koparmadan birleştireceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abonelik ücretsizdir bu arada. Ee, beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hepinize keyifli örmeler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.